kuştu öyle kız. Ben de Sanki bir melek gibiydi. Ona bir isim koydum. Süveyda. Ben de konuşamam mı? Neyi? Kuş dilini. Süleyman Peygamber kuşlarla konuştuysa ben niye konuşamıyorum? Elif. Elif. B. B. T. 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 Yeni kanunu duymadın mı hocam? Ne kanunuymuş bu? Ee, ne öğrenecek şimdi? Öğreneceğim, belirleyeceğim işte. Yeni yazıyı anladık da, eski yazı niye indi ki? Bu. Evet. Yüzer defa yazın defterlerinize. Ben hafız olmak istiyorum. Hafız mı? Millete İbrahim'e hanife ve mâ kâne minel müşrikîn. <Sessizlik> Aksan kısım kısım hey hey yer damar damar İnsan kısım kısım hey hey yer damar damar Kaşlarınla melip yüzlerin gamet Yüzlerin gamet Kulağınıza kitaplar yakılır mı? Canımızdan kıymetli değil yazı. Şandar mı? Eski yazıyı bulunduranları da yakalıyor, Götülü dedi muhtar. Bir şey anlamadım ama... ...şu eski alfabe belletenler olursa... ...yakarım canınızı dedi. Muhammed. Ben ezanı Türkçe okumam Hamza. Mantıklı Tahir. <laughs> Ne sırrı? Müslüm'ü bellersem ben de beller miyim o sırrı?